Göçmenlik ofisi çok sorunlu bir kurum. Göçmenleri hep mağdur ediyor. Evlilik üzerinden yapılan bazı green card başvuruları dört altı ayda sonuçlanırken bazıları bir sene, bazıları daha fazla haksızca bekletiliyor. İşte bu müvekkilim de geçtiğimiz sene green card başvurusunu evlilik üzerinden yapmış. Akabinde depremde ailesi ciddi zarar görüyor. Ondan kısa süre önce babasını kaybetmiş ve bu yüzden sağlık sorunları da yaşamaya başlamış. Hatta bu sağlık sorunları yüzünden işinden bile olmuş. Evlilik üzerinden green card dosyasının belirsiz kalması ve ülkesine de seyahat edememesi sıkıntılarını katlıyordu. Avukatıyla konuşmuş, göçmenlik ofisinden de defalarca hızlandırma talep etmişler ama nafile. En son bizi aradı ve mandamus davası açmak istediğini belirtti. Dava için işlemleri çok hızlı bir şekilde tamamladık ve inanır mısınız, davayı açtıktan sadece sekiz gün sonra Green Card başvurusu onaylandı. Yani bir buçuk yıldan fazla süredir bekleyen dosya bir anda tamamlandı. Müvekkilimiz şimdi hem seyahat planlarını yapıyor hem de vatandaşlık başvurusu için artık süreleri işlemeye başladı. Eğer sizin veya sevdiklerinizin de böyle bekleyen bir dosyası varsa profilimizdeki ücretsiz değerlendirme formunu doldurun. Davaya uygunsanız size hemen ulaşalım. Sorular aşağıya.